Bence çok önemli bir adım attı Fenerbahçe. Yani Zagreb karşısındaki futbolu ne kadar eleştirdiysek burada Nice'in özellikle ilk yarısı ve burada da belli başlı bölümlerde Stuttgart'a karşı sağlanan üstünlükler dolayısıyla da övgüler sunmalıyız. Başta Tedesco olmak üzere tüm takıma. Tedesco ben herhalde Fenerbahçe geldiği günden bu yana en yedek kulübesindeki en heyecanlı görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Bunun muhtemelen 10 yıl çalıştığı kulüpte ve tabii ki ne olursa olsun Alman futbolunun geleceği olarak gösterilen bir teknik direktöre karşı alınmış bir galibiyet olması dolayısıyla onun için çok şey ifade ettiği kanaatindeyim. Çok da sevindi maçın sonunda. Çok da mutlu oldu. Ve devamında da işte basın toplantısı vesaire zaten o enerjisini hissedebiliyorsun. Maça gelecek olursak ben yavaş yavaş bir temelin ya da tam tersi çatının oluşmaya başladığını düşünüyorum Fenerbahçe'de.
Kadrosal mı, oyunsal mı, neler değişme sürecinde sence?
Oyun anlamında. Oyun anlamında bir kere bugün şunu fark ettik. Gerçekten bu geriden topla çıkma konusunda Mourinho döneminde son derece başarısız olunan bu noktada Tedesco ile ben Fenerbahçe'nin aşama kaydettiğini düşünüyorum. Tabii ki Ederson'un varlığı burada çok önemli bir etken. Bugün özelinde söylemek lazım. Bireysel hata çok görmedik. Yani özellikle topla çıkarken bireysel hata çok görmedik. Hatta 2 ya da 3 kez o bireysel hataları sezdi Ederson. Bence orada kalecinin verdiği karar da özellikle ilk yarıda bizim baskı yememizi engelledi. Daha fazla baskı yememizi engelledi. Verdiği kararlarda neydi onlar? Mesela uzun oynadı. Uzun En-Nesyri'ye oynadı. Baktı alternatif kalmadı. Yani Ederson'un varlığı o anlamda Fenerbahçe'nin oyununu çok değiştiriyor. Bununla birlikte ya Stuttgart bir baskı yapınca doğal olarak, yani sizde bir kaleci olduğu için, kaleciye de baskıya gidildiği için bir tane oyuncu boş kalıyor. O boş oyuncuyu inanılmaz rahat buldu Fenerbahçe ilk yarıda ve o baskıyı kıra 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 Stuttgart'ın başlangıcı, yani maç başlangıcı daha etkiliydi, daha baskındı ya. Ön tarafa doğru gitmeye başladı. Ön tarafa doğru gittiği bir pozisyonda da penaltı oluştu. Bence %100 penaltı. Yani çok net bir şekilde çekiyor Skriniar'ı. Ve skoru elde etti. Skoru elde ettikten sonra aslında senin de ifade ettiğin gibi biraz daha iyi bir hakem yönetimi olsa Fenerbahçe maçı ilk yarıdan koparabilecek bir senaryoyu yaşayabilirdi. Çünkü Alvarez'e yapılan, bilmiyorum, hani dünyanın her yerinde kırmızı kart bana kalırsa ki hani sadece hani pozisyonun şiddetini geçtim. Sadece bacaklarını görse çocuğun, Alvarez'in Yani VAR'ın izlemesine gerek kalmadan pardon ben sarı vermiştim ama dur değiştireyim kırmızı vereyim filan demesi lazım yani. Kendi kendine demesi lazım. Ama buna rağmen ne VAR uyarısı geldi ne hakemin kararı değişti. Çok doğal olarak da Alvarez de sinirlendi. %100 haklı bu arada. Yani ben de olsam ben de sinirlendim. Bir de iki bacağını yani. Bir bacağını değil iki bacağını birden kramponla çizmiş. Niyeti önemli değil yani. Niyet, herkes diyor ki ya bilerek yapmadı işte orada bir ikili mücadele falan. Orada niyet önemli değil. Yaralayıcı hareket. Onun da karşılığı kırmızı kart. Yani ön tarafta 300 milyon euroluk takım diye sunulan takımda ön tarafta çok ciddi bir kalite eksikliği var. Asensio düzelirse biraz %10, %20 daha üstüne koyarsa kalite artar. Jhon Duran o hayal ettiğimiz 9 numara performansına yakın bir şey oynarsa daha da hayal edersin. Daha da oyun yükselir. Ama yani şu dörtlüde çok zor. Yani üretmek çok zor. Yani Stuttgart değil konu. Gaziantep'e de üretmekte zorlanırsın. Ne olursa olsun. Ama tekrar ediyorum. Alvarez, İsmail, arkalarında Jadon, Skriniar iyi bir dörtlü. Hani orada Catenaccio derler ya İtalyanlar. Catenaccio gibi orayı kapatıyorlar yani. Bakma bugün tekrar edelim. Yani Stuttgart resmi hesabı da şey paylaşmış. Topla çok daha fazla oynamamıza rağmen Fenerbahçe kazandı.
Evet.
Çünkü pozisyona sokmadı Fenerbahçe seni. Ben Fenerbahçe'nin zaten hani oynayacak durumu yok şu anda. Az önce anlattığım o öndeki dörtlü dolayısıyla.
Evet.
Ama kapattı mı da orayı iyi kapatıyor. Yani pozisyon vermiyor.
Doğru.
Bunu da iki maçtır söylüyorum. Bak Karagümrük ve bu maçta söylüyorum. Yani Karagümrük maçında da gerçi uzaktan şut direkten döndü filan ama ya en azından geçen yıllar gibi değil. Geçen yıllarda Fenerbahçe savunma yapmayı bilmiyordu. Bunu sadece Mourinho dönemi için söylemiyorum. İsmail Kartal döneminde çok fazla yakalanıyordu Fenerbahçe. Öne geçip yakalandığı çok maç oldu.
Bu daha dengeli bir görüntü ama ne kadar tatmin eder insanları uzun vadede onu göreceğiz.
İşte 1-0, 2-1, 1-0, 2-1.
Yani biraz enteresan.
Evet. Ama şöyle işte şampiyonluklar da böyle geliyor abi. En azından savunmayı stabil hale getirebilmiş olması bile şu ana kadar benim gördüğüm kadarıyla, tabii bilmiyoruz. Belki hafta sonu Gaziantep'te kötü bir savunma performansı olacak.
Orası benim için milat zaten.
Ama şu milli ara işe yaramış yani. Ben fiziksel olarak Fenerbahçe'yi daha iyi gördüm. Toparlanmış gördüm. Bu artacaktır. Bu fiziksellik artacaktır. Ama ne kadar artarsa artsın o ön taraftaki az önce anlattığım topu tutamama, duvar olamama, yani sadece santrfor olarak değil. Hiçbirinde o özellik yok yani. Mesela Alex'te vardı. Santrfor'unda olmasa da Alex'te tutabiliyordun topu. Ne bileyim Musa Sow'da vardı. Emenike tutmasa bile Musa Sow tutuyordu. Hani geçmişten örnek vermek gerekirse. Sol taraftan topu tutuyordun. Takım oraya yerleşiyordu. O Tedesco'nun hayalindeki oyunu oynayabiliyordun. Topa sahip olan işte geri kazanma saniyesi çok düşük olan oyunu, hani o geçen basın toplantısında anlattı ya, o oyunu oynayabiliyordun. Burada oynayamıyorsun o oyunu. Burada Ön tarafta top tutabilecek bir tane bile alternatifin yok. Demek ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi var lafı boşuna söylenmemiş. Yani aynı takımdan çok daha şey bir hoca, tecrübesiz diyelim eskisine göre bir hoca farklı bir malzeme, farklı bir ürün ortaya çıkarıyor. Bu arada ben Tedesco'nun gidişatını çok beğeniyorum abi. Yani beğeniyorum. Bak geldiğinde umutsuzdum. Çok açık ve net söyleyeyim.
Evet.
Ama gidişatını beğeniyorum abi adamın.
Ben biraz daha yine aynı yerdeyim. Haftalarda söylediğim şeyde benim için o 3 deplasmanın sonunda ben kararımı vereceğim.
Tabii ki.
Bence Fenerbahçe taraftarı da o zaman Beşiktaş derbisinin son düdüğü çalındığında karar verecek.
Zaten camianın durumu bu. Camia zaten şu anda kim olursa olsun. İsterse Lefter kalkıp gelse bugün Gaziantep Beşiktaş'tan çıkamazsa zaten onu da <laughs> gönderir yani. Fenerbahçe'nin şu an sabır şeyi, eşiği o noktada yani.
Ama yine de ne olursa olsun böyle eğer öyle bir ayrılık olursa olur da birkaç maç sonra bir garip bir sızı da bırakacak, garip bir acaba da bırakacak. Öyle enteresan ve kötü bir dönemle denk geldi.
Bence iyi hoca abi. Hayır ben şuna bakıyorum ya bugün ve şeyde de Karagümrük maçında da ben bunu hissettim. Toparlamış mesela Samsun maçı rezalet. Tamam mı? Samsun maçı gerçekten rezalet. Fiziksel olarak özellikle yani o orta sahanın öyle yol geçen anı gibi geçilmesi vesairesi hikayeleri rezalet. Ancak ve ancak milli takımın dönüşü arka arkaya Karagümrük ve bu maçta ben izlediğim, gördüğüm daha diri bir takım var.